Selamlar dostlar. Yeni bir oyun ile karşınızdayım. Oyunumuzun adı Clown House. Palyaço Evi Aslan Stüdyo tarafından, Türk bir yapımcı tarafından yapılmış. Biz de bir göz atalım dedik. Şimdi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Ses çok mu diye bir bakıyorum. Oyuna bakalım. Saklı anahtarı bulup palyaço evinden kaçın. Ev sakinlerinden bazıları masum, bazıları değil. Masum bir palyaçoyu öldürürseniz onlardan birine dönersiniz. Yalnızlığımızı bozma. Şimdi senin elinde bıçak var. Öbürünün elinde de var ama. Anahtar bulacağız. Ama kontrolü neyle sağlıyorum? Bununla yürüyemiyoruz. Silah çektim mi durmak zorundayım. Bak bunun elinde de var abi. Özgürsün artık, onlar değil. Rastgele anahtar konumu ve palyaço davranışı için yeniden oynayın. Bitti. 2,5 dakikalık mükemmel bir oyun. <laughs> Abi tekrar oynayalım. Dur bakalım.
Yine bu ikisi hani rastgele palyaço davranışıydı. Anahtar burada. Evde hepi topu iki tane mi var? Burada da biri var. Dur bakalım, kaçmayalım da devam edelim o zaman. Bazıları masum diyor. Eli bıçaklı olanlar masum değil ya. Senin de elinde bıçak var. Sen de masum değilsin. Ölüm gülümseyen bir yüze sahip. Güneş yanıltıcı. Artist olsa gelip şey yapardı. Sokardı bıçağı bence. Arkasını dönemiyor mesela. Niye? Ha, dönebiliyor. Bıçağı bana takmayacaksın değil mi? Kimisi masum dedi. 3 tane palyaço varmış. Biri masummuş abi. Bu kadar yani. Hani birazcık ne oldu? 5 dakika olmadı yani. Hadi bir tane daha. Bu sefer şey yapacağım. Direkt öbür masumu öldüreceğim. Yine şey ya. Aynı hani palyaçolar değişecekti. Artık onlardan birisin. Tamam. Onlardan biri olunca ne oluyor? Ha, bitti bu kadar. Bir şey yok abi, olay bu. Bıçakla beni. Bir de onu göstereyim.
Bu da böyleymiş. Evet. <laughs> Merak edenler için yükleyeceğim bunu. Şey olmasın hani. Farklı diyor ama aynı abi. Hiçbir şey yapmamış. Ha bak, bu sefer masummuş. Tamam. Onu da görmüş olduk. Suçlu. Bu da suçlu. Tamam. Kaçarak kapanış yapacağım. Anahtar lokasyonuna bakalım. Bir de farklı bir yer çıktı mı? Bu da değil. Sen bu sefer kötü olabilir misin? Evet. Yani hani oynamak isteyenler, acaba nasıl bir oyun vesaire diye düşünenler için oyun 3 dakikalık bir oyun. Yani bir fikir vermesi açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonunu kullanmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Sonraki videolarımda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.